Arkadaşlar videoyu geçmeden önce sizlere bir şey söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ki ben son oyuncudan da YouTuber tagı almak istiyorum. Ve bize de otuz bin abone lazım. otuz bin abone olmamız için herkesin like atıp abone olması gerekiyor. Desteklerinizi bekliyorum. O zaman uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün Craftrise'e Bedwars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar sizlere gerçekten çok güzel bir haberim var. O yüzden videomuzu sonuna kadar dikkatli bir şekilde izlemeyi unutmayalım. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Cinavar son videosunda Bedwars sunucusu açacağını söylemişti. Bugün bu konu hakkında birkaç bir şey söylemek istiyorum. Git bakayım kanka sen de. Damage yedi zaten bayağı bir. Ee, bir canı kalmış, evet. Tamam, bir şans daha verdik bu adama. Şöyle yapalım, bir saniye izleyin. Tam önümde doğdu ve bir tane it yedi, ben de yedim. Şu an her şey eşit gibi. İtem aldı. Her neyse toparlıyorum.
Toparlıyorum.
Kanka yani sen beni kestin, yani ben makro mu oldum şu an? Bu arada arkadaşlar e, önceki videoda ben troll videosu çekmiştim ve Ender Pearl'ler elimde kalmış. Yanlışlıkla da en son aldım ya. Oradan bana vurmaya çalışıyorsun aslan. Gel bakalım buraya. Ben sekmem ki. Üstüme üstüme bak nasıl gelecek bu. Gel lan buraya. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar konuyu da ufaktan girmek gerekirse bildiğiniz gibi Cinavar böyle iki ay falan A F K kaldı. Yani YouTube'a video falan yüklemedi. Ben o süre zarfında büyük ihtimal sunucuyla ilgilendi diye düşünüyorum. Ya yanlış da düşünüyor olabilirim. Zaten Cinavar böyle sık video atan biri değil, yani düzenli bir şekilde video atan biri değil. Bakın kötülemiyorum, yanlış anlaşılma olmasın şimdi. Ya düzenli atan biri değil yani, hepimiz biliyoruz bunu. Ama genel adam ayda bir atsa gene izleniyor adam. Ve storiesinde Bedwars kanalı açtığını duyurmuştu bizlere. Neden böyle bir şey yaptı derseniz kendisi Bedwars sunucusu açacak ve e, Türk sunucularına galiba video çekmek istemiyor kendisi. Bu benim kendi düşüncem tabii ki de. Kesinlikle kötüleme veya karalama yok abi. Zaten bayağı bir oyuncu çekeceğini düşünüyorum ben. Kendi sunucusu biliyorsunuz yani Discord sunucusu yüz bin üye var. Ya Ever çekse bile bak bir tane Ever çekse zaten hepsi sunucuya girer. Zaten Cinavar'ın has kitlesi girdiği zaman coşar sunucu. Aa ne oluyor lan? Öldü mü? Evet. Bu arada arkadaşlar kendi düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Ve şu an kullandığım texture pack'i de Discord adresime Texture Pack'ler kanalında paylaşıyorum. Gelip alabilirsiniz. Ee, şu an sunucumuzda yedi bine yakın üyemiz var. Hepinizi bekliyorum. Ve her hafta çekilişler düzenliyoruz. Genellikle V I P çekilişleri oluyor. Onlara da katılabilirsiniz. Bu arada bir v bir kalmışız. Ben kırılacağım biliyor musunuz? Bak öyle hissettim. Cinavar bir de artık kendi kanalına Minecraft videoları falan atmıyor. Yani Minecraft ama tarzı içerikleri atmıyor. Genellikle böyle vlog kanalına dönüştü. Artık kendisi böyle geniş kitle hitap etmek istiyor ve genel izleyici istiyor. O yüzden de Minecraft videolarına ara verdi veya atar mı bilmiyorum. Ya ben atacağını fazla düşünmüyorum artık bu saatten sonra. Base boş herhalde de bu beni kırdı, evet. Aşağı atlar mı bilmiyorum. İnşallah aşağı atlar lan. Neyse ben nesini kırıyorum ya. Valla. Ortayı toplamadıysa iyi valla. Ortayı topladı bence bu. Yorumlara artık böyle güzel bir konu fikri verin ya. Çekeyim bak. Konum olmadığı için böyle bir konu çekmek zorunda kaldım. Aa burada lan. Elmas set çekmiş ya. Bu kadar kolay mıydı? <laughs> Bu kadar kolay mıydı gerçekten? Oha. Dur lan. Çok yükseldi bu. Çık yukarı, çık yukarı. Kafama atlayacak bu çılgın. Geldi mi o? Ne yapıyorsun bro? Düş bakayım aşağı. Düştü mü? Evet. Arkadaşlar kanalda texture pack videoları görmek ister misiniz? Bunları da yorumlarda belirtin. Ne diyor? He kanka falan filan demeye başladı. Bak bu coşturacağız bu adama. Şimdi arkadaşlar bu adamın yatağı gitti bile.
He kankam, öyle mi olmuş? Öyle mi olmuş? Öyle olmuş gibi. He kanka. Arada böyle chat'e şeyler yazıyorum da bazı arkadaşlar yanlış anlıyor. Sen oyuncuları küçümsüyorsun falan diyorsunuz. Gerçekten arkadaşlar böyle ben ironisine diyorum ya. Komik olsun falan tarzında. Piksel piksel. Hypixel. Bir şey diyeyim mi bak? E, sonoyuncu ve Craftrise'ın hile koruması daha iyi bence Hypixel'e göre. Hypixel'de bile hile bayağı vardı. Bu adam... Lan oğlum lag... Lan lag'a bak adamın. Lan ne yapıyorsun kanki? Tespit mi edim ben? Niye hitlerim işlemiyor? Orada neler yaşandı ben de bilmiyorum. Neyse arkadaşlar toparlıyorum. Atma onu bana. <laughs> Hello. Gel lan buraya. Oradan bana vuramazsın aslanım. Şöyle bir şey yapacağım. Bak nasıl telaşlı arkama gelecek. Bak bak izle. Sen bana taktik mi yapacaksın? Yerim seni ha. Ve yedim. Ham. Bu adamı ben birazcık... Bu adam shift basıyor orada bak. Dur. Oradan çıkacak o. Yo niye çıkmadı bu? Ayakta uyuyor oğlum. Bu ne? Kanka uyanacağım mı artık? Bir V S atalım seninle hadi. Hadi seninle bir erkek gibi V S atalım. Oğlum bak iki dakika bir avans verdik yani. Yani var ya ağzımıza sıçıyorsun böyle. Bir daha kimseye şans vermek yok abi. Uyansın diye adama ben tekme atıyorum. Adam benim ağzıma sıçıyor, olur mu böyle? Blok olması var ya hayatımız kayacak. Aha beleş bet. Yeşili kıracağım. Sarı kırma lütfen, kırma onu. Tam geldim buraya. Geldim buraya. Kırdım sizi. Clean up. Arkana bak. Yes. Kolay. Bu arada F P S'im niye düşük derseniz yani bilgisayar geceden beri açık, o yüzden hiç kapatmadığım için kasıyor şu an. Kendine gelmesi gerekiyor. Bir dövmem gerekiyor bilgisayara. Yeşil niye o kadar yukarı çıktın? Abi dümdüz yukarı çıkmak saçma bak. Kademe kademe çıksan tamam derim. Ama işler böyle... Ne? Ne yapıyorsun kanka? Hayır yanlışlıkla kıracaktı az daha. Aklından neler geçiyor tövbe tövbe. İlk yukarı çıkan benim olmam gerekiyor. Tamam çıktık abi, sorun yok. Gel bakalım üstüme. Şöyle yandan hitlerimiye bakayım. Güle güle. Şu Gapple'da afiyetle yiyelim hemen. Adam direkt lobi çekti ya. O hareketi yedikten sonra ben de lobi çekerdim. Arkadaşlar yorumlarda çok görüyorum bedwars taktikleri videosu falan istiyorsunuz. Zaten kanalda mevcut öyle videolar. Ama yenisini çeker miyim bilmiyorum. Belki de çekerim, belli olmaz bu. Ee, ama o videoları ben sonoyuncuda falan çekmiştim. Beni de gördü mü bu? Kanka davarlık yaptın biliyor musun? Bloklarda oturdun. Adam laglı, bir dakika dur. Yükselmemiz gerekiyor az. Vurma oradan, vurma. Gel üstüme, gel üstüme, gel üstüme. Yandan hit yiyeceksin. Ay yemedi, dur. Gelmedi ki. Ee, kafana atla. Gapple yerken açığını yakaladım. Tam ten yedi. Arkadaşlar genellikle ilk hiti siz atmaya çalışın. Zaten alırsınız büyük ihtimal. Ya hayır! Niye öyle bir şey yaptın sen? Bekle oğlum, ben senin cezanı keseceğim şimdi. O yatağı kırmayacaktın sen. Bu niye base'ini saldı ki? Heh gel buraya. Lan kaçma, gel buraya. Şöyle az yükseliyormuş gibi yapacağım, tamam mı? Şu ateş topu niye bakayım sen? Tam yedi mi? Bir iki demeç yedi gibi. Bekle. O adamın canı gitmiyor gibi sanki. Tamam aldık, çok iyi. Her neyse arkadaşlar bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Madem daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağı taraftan videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.